Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz uzun zamandır ortalıklarda gözükmüyordum. Bay Köfte'nin gıdıklayan kelimeler yarışmasına bile katılamadım. Çünkü sebebi kutuplara gittim. Kutuplara gittim ve orada çok güzel şeyler öğrendim. Siz de bunları merak ediyor musunuz? Oo, süper. Peki kutuplara neden yalnız gittim biliyor musunuz? Çünkü Bay Köfte ile beraber ne zaman kutuplara gitmeye kalksak ya yağmur ormanlarına gidiyoruz ya da Kızılderililerin yanına gidiyoruz. Bir türlü pusulamızı doğru kullanamıyoruz. O yüzden artık Bay Köfte'ye mahcup olmamak için hemen bir test yaptım. Ne testi? Tabii ki doğru yöne gidiyor muyum, gitmiyor muyum testi. İlk önce çıktım yola, başladım yürümeye. Sonunda kutuplara gittim. E tabii biraz fazla gitmişim. Yoksa şuradan mı gideceğim? Buradan mı gideceğim? Şuradan mı gideceğim derken bir de baktım ki kaybolmuşum. Kaybolunca tabii. E ki madem buralara kadar geldik, e, gitmeden, görmeden, öğrenmeden olmaz tabii ki. E, kusura bakma Bay Köfte. Ben seni doğru yere götürmek için artık hazırım. E, ama ben gitmiş bulunmaktayım. Peki orada gördüklerimden biraz bahsetmemi ister misiniz? Hadi o zaman bahsedelim ve öğrenelim. Bakalım kutuplarda ne olmuş? Hmm, kutuplarda neler görmüştüm ben? Ee, kutuplarda... Heh, hatırladım. Mesela kutuplarda bir kutup ayısı gördüm. Şimdi sizinle dünyanın en soğuk diyarlarına doğru maceraya çıkıyoruz. Hazır mısınız? Hadi başlayalım. Biliyor musunuz arkadaşlar, kutuplarda yaşayan hayvanların kürkleri ya da onların yağ tabakaları onları sıcak tutarmış. Aşırı soğuklarda bile yaşamalarını mümkün kılarmış. Önemli olan diğer bilgi ise Kuzey Kutbu'ndaki yaşam Güney Kutbu'ndan daha fazlaymış. Yani dünyanın tepesinde Kuzey Kutbu, altında Güney Kutbu, yukarıdaki yaşam aşağıdaki yaşamdan daha fazlaymış. Güney Kutbu, dünyanın altındaki Güney Kutbu daha soğukmuş. Ee, bakalım burada kimler yaşıyormuş Kuzey Kutbu'nda. Mesela kutup ayıları. Ha, çok korkunçlar. Yani aslında çok korkunç değiller ama çok korkunç olabilirler. Bir kutup ayısı ortalama sekiz yüz kilo. sekiz yüz kilo diyorum çocuklar. Ve bembeyaz kürkle kaplı. Düşünsenize biz bembeyaz kürkle kaplı olsaydık nasıl olurdu? Mesela ayak araları, yani ayaklarının araları yüzmeleri için perdeliymiş. Kutup ayılarının ayakları perdeli mi? Daha önce duymamıştım. Kutup ayıları aynı zamanda etle beslendikleri için bazen fok balıklarını yiyebilirlermiş. Ama etle besleniyorlar. Ve kutup ayıları çok iyi koku alırlarmış. O yüzden avlarını Ha, şurada biri var. Koklayarak bulurlarmış. Çok sert buzları kırıp içlerindeki yiyecekleri bulabilirlermiş. Çok soğuk olduğu zaman da çukur kazıp içinde yaşayabilirlermiş. Vay be, kutup ayılarına bak sen. Mesela foklarla ilgili çok iyi bilgiler öğrendim. Foklar hem suda hem de buzda yaşayabiliyorlarmış. Bundan daha önce bahsetmiştim. Derisinin altındaki yağ tabakası çok kalınmış. Bu yağ tabakaları sayesinde soğuktan korunabilirlermiş. Ve ortalama elli ile dört ton arasında kiloları varmış. Ne kadar da şişkolar değil mi? Yani şişko değiller aslında da yağdan öyle. Ee, o kadar soğuk yerde nasıl yaşayacaklar yoksa? Penguenler. Kutuplarda penguenler de yaşar. <laughs> Beşiktaş takımını tutan siyah beyaz penguenler. Tabii ki bu bir şaka. Yani penguenler siyah beyaz olduğu için Beşiktaş takımını tutuyor olabilir. Penguenler uçamayan tek kuş türüdür biliyor musunuz? Onlar uçamaz ama kuştur. Yani penguen bir kuştur. Uçamaz. Penguenlerin on yedi tane farklı türü varmış arkadaşlar, biliyor musunuz? on yedi farklı türü varmış ve kırk beş kilo kadar olabilirlermiş. Yani küçücük bir penguen kırk beş kilo, düşünebiliyor musunuz? kırk beş kilo. Çimento çuvalı gibi ya. Çimento çuvalı. Kutup sumrusu. Kutup sumrusu. Sumru. Martıların akrabası. Dayısının oğlunun, teyzesinin kızının, amcasının oğlu. Tabii martıların akrabası. Kutup sumrusu. Ne kadar güzel bir isim var değil mi? Kutup sumrusu. Ve bu kuşları ayırt etmenin en kolay yolu uzun kuyrukları. Beslenmek için avlanma zamanı suyun üstünde bekliyorlarmış ve balık yiyorlarmış. Balıkla besleniyorlarmış. Kutup sumruları balıkla beslenir. Diğer bir kutup hayvanı ise kutup tavşanı. Kutup tavşanları. Kutup tavşanları yırtıcı hayvanlar tarafından çok fazla avlandığı için tavşanlar genelde geceleri avlanmaya çıkıyorlarmış. Koku alma ve görme duyuları çok gelişmişlerdir. O yüzden avlarını, yiyeceklerini çok kolay bulabilirlermiş. Ben de yeni öğrendim. Kürkleri uzun, gri ve beyaz olurmuş. Bu da onları diğer hayvanlardan gizlenmesine yardımcı olur. Düşünsenize, karların içinde beyaz bir tavşan nereden görebilirsin? Ve kutup tilkisi. Kutup tilkisini de öğrendim. Çok acayip özellikler var. Yani çok fazla hayvan var kutuplarda, biliyor musunuz? Kutup tilkisi. Fareler ve tavşanlarla beslenen kutup tilkisi sadece geceleri avlanır. Genelde oyuklarda yaşarlarmış. Tavşanlar gibi kışın beyaz, yazın kahverengi tüyleri olurmuş. Ya bakın benim tüylerim siyah. Bir de kutuplarda lemmingler var. Lemmingler. Evet, çok zor bir isim. Lemmingler.
Kemirgenler. Bunlar, bunlar kemirgenler. Fareye benziyor biraz. Hamster gibi. Havalar soğuduğu zaman yer altında yaptıkları evlerde yaşarlarmış. Yeraltı evleri, düşünebiliyor musunuz? Yerden ısıtmalı. Oo, çok harika. Genelde otlarla besleniyorlar. Ama çok acıktıkları zaman gözleri dönüyor ve büyük hayvanlara saldırabiliyorlarmış. Hmm, küçücük hayvan nasıl büyük hayvana saldırıyor? Aklım almıyor. Kutuplarda bir de misk öküzü varmış. Misk. Misk öküzü. Misk öküzü. Ne kadar tuhaf isimler var değil mi? Misk öküzü, lemmingler, değişik değişik isimler. Genelde Kuzey Kutbu'nda Grönland diye bir şehir var. Orada gözüküyor. Orada yaşarlarmış. Bu tür, yani bu öküz, misk öküzü yaprak ve ağaç kabuklarıyla besleniyormuş. Vay be. İnsan ağaç kabuğuyla beslenir mi ya? Gerçi bu insan değil, öküz. Çok tehlikeli bir an olduğunda bütün misk öküzleri yuvarlak oluştururlarmış ve yavrularını korurlarmış. Biliyor musunuz? Herkes yavrusunu korur tabii canım. Bir de kutuplarda ren geyikleri vardır. Ren geyikleri kocaman boynuzları vardır. Kuzey Kutbu'nun en iri hayvanlarından biri olan ren geyikleri saatte seksen kilometre hız yaparlarmış. Uçtu gitti ya. Ne kadar da hızlıydı, gördünüz mü? Kürkleri onları da aşırı soğuklarda koruyacak yapıdaymış. Hı hı. Benim kürklerim de öyle. Bakın saçlarım kafamı koruyor. Çok soğuk olduğu zaman. Morslar. Mors. Mors. Biraz foklara benziyor. Biraz da deniz aslanına benziyor. Morsların çenelerinin üstünde böyle dişleri uzun bir şekilde aşağı doğru gidiyor. Bakın. Bir de kutup baykuşu. Ne kadar çok hayvan var değil mi? Kutup baykuşları çok tatlılar. Bembeyaz. Kutup baykuşlarının gözleri sarı, tüyleri beyaz, sesleri de ördeğe benziyormuş. Ya. O zaman hadi sayalım. Kutuplarda misk öküzü, lemmingler, kutup tilkisi, kutup tavşanı, ee, baykuş, kutup baykuşu, efendim fok, deniz aslanı, mors, rengeyi ve penguen, bir de kutup ayısı. on bir, on on bir tane var. Yani bayağı var. Hadi siz de sayın bakalım. Bakalım kaç tane Kuzey Kutbu'nda hayvan var. Belki benim bilmediğim hayvanlar da vardır. Ben bu kadarını öğrendim. Siz de bana söyleyin. Artık kutupları gitmiş kadar olduk canım. Siz de öğrendiniz mi kutuplarla ilgili bilgiler? Harikasınız. Bayıldım buna. Bir dahaki videoda görüşürüz. Beğenmeyi unutmayın. Bak. Bay Köfte! Kutuplara gittim ben.
Hadi sen de bu videoyu seyret. Beğenmeyi unutma, tamam mı? O zaman bir dahaki videoda görüşmek üzere. Oo, daha çok işim var. Şarkı söyleyeceğim, masal anlatacağım. Efendime söyleyeyim. Hmm, bilgi yarışması yapacağım. Çaydo var. Çaydo. Çaydo ile beraber. Çaydo'yu beğendiniz mi? Unutmadan söyleyeyim. Çekiliş yaptık ve bilgi yarışmasındaki soruların cevaplarını yazan arkadaşlara hediye gönderdim. Siz de hediye kazanmak istiyorsanız bilgi yarışmasını takip edin. En yakın zamanda bir bilgi yarışması daha yapacağız. Çaydo ile beraber. Evet. O zaman görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ay saçıma takıldı ya.
Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Harika. Abone olmayı sakın unutmayın. Eğer beğenirseniz beğen butonuna basıp yorum yapmayı unutmayın. Sizin fikirleriniz bizim için çok önemli.